Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Emanet dizisinden yepyeni muhteşem görüntülerimiz geldi. Neler oluyor arkadaşlar Emanet dizisinden yepyeni özel fotoğrafları hemen sizlere de bölüşüyorum. Hiç görmediğiniz, herkesi şaşırtan muhteşem fotoğrafları sizlere de sunuyorum. Yepyeni olay yaratıcı Emanet dizisinden fotoğrafları sizlere de sundum. Halil İbrahim Ceyhan'dan en son görüntüleri sizlere de sunmaktayım. Yine bizleri şaşırtan görüntülerini sizlere de sunuyorum. İzlemede kalın arkadaşlar. Kanalıma kesinlikle abone olursunuzsa sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler arkadaşlar.